Bugün midde Vladimir oynuyorum ve karşımda Veigar var. Evet abi, Veigar matchup'ı Vladimir'in en sevdiği, en kolay matchup abi. Kesinlikle en kolay ama şu şekilde Ignite girdiyse, eğer bariyer girerse işler değişiyor. Neden? Veigar'ın tek korunma skill'i E'si. E biz W'muzla bu adamın E'sinin içinden geçebiliyoruz. Yani bu adamın hiçbir korunma mekanizması kalmıyor. Bak gördün canı. Birazdan ölecek bu adam bariyeri yok diye. Bariyeri olsa kesemezdik mesela. Ama T P girmeleri de birazcık sıkıntı oluyor. Kestikten sonra T P atıyor, bir avantajınız kalmıyor. Öyle bir sıkıntısı var. Bu arada adam deneyimli bir Veigar oyuncusu. Hani böyle bir gold elo'dayız ama adamın altı yüz K civarı vardı. Herhalde Vladimir matchup'ına hakimdir. Bak mesela E attı. Neden? Daha W'su yok. Lan. Sakin. Flash atacak. Flash Q. Yat. Soytarı seni. Ignite falan atıyor ya bir de. Oh vallahi burayı bir tur daha mecbur ettireceğim. Bak mesela şu an T P'si olsa T P atıp gelmişti. Belki beni keserdi, belki B atırdı. Burayı freezelerdi falan filan. Ama Ignite aşırı iyi oluyor. Yani şu an o kadar rahat ki matchup. O kadar rahat yani. Bu arada şu an on bir nokta dokuz yamasına maalesef girdik. Aslında pek maalesef demek istemiyorum. Sonunda nerf geldi Vladimir'e çünkü yüksek elo'da her el banlanıyor abi, her el. Bu arada param şuna yetmediği için bir infilak çekeceğim. Hani nerf'ü ekrana koymuşumdur umarım. Hani yine buff'lı haline göre az bir şey buff almış gibi ama hala yani e, banlanıyor maalesef. Özellikle yüksek elo'da dediğim gibi. Herhalde benden mi korkuyorlar anlamadım. Vladimir mi çok güçlü bilmiyorum. Ama bu yüzden abi Master'dan Diamond bire düştüm. Belki siz bu videoyu izlerken geri çıkmışımdır Master'a. Öyle umuyorum. Hani Vladimir'i oynatmıyorlar. Adamlar main hero'sunu alıyor. Ben hani yine bir şeyler yapmaya çalışıyorum ama bir ve dokuz atamadığım için bazen lose alabiliyorum. Lose streak falan atabiliyorum. Ama halledeceğiz. Bence güzel oldu bu nerf. Ya sırf Vladimir oynayabilmem için bu gerekli bir nerf'tü. Alt elo'larda banlanmıyor ama Master üstünde kesinlikle her el banlanıyordu neredeyse. Ya maksimum üç dört el falan atmışımdır otuz kırk maçta. Biz bu arada bu Veigar'a bir dive işlemleri yapabilir miyiz? Şöyle bir auto E yapıp. Bak mesela stun'ını yemedik. Bitti. Adam, adamın oyunu bitti şu an. O kadar basit ki Veigar'a ka- Ha. <laughs> Bu neydi? Bu tam olarak neydi? Bilenler yoruma yazarsa aşırı sevinirim. Bir de öldü mü? <laughs> Bir de flash var. Abi. Buna bir fast combo çalıştı mı? Hop. Önünde base'imizi attık. C T R altı çıkardık. Ve adamı kestik abi. O Rammus'un o sarhoş oyunu bayağı iyiydi bu arada ya. Gördüğünüz gibi abi Veigar matchup'ı dünyanın en kolay matchup'ı. Ama bak dediğim gibi o bariyeri falan unutmayın. Bariyer varsa ölmüyor adam. Aha. Rammus'um gelmiş yine.
Şu W'sunun bitmesini bekliyorum da niye hala bitmedi? Ya aslında keserdim de aşırı pusu oynadı adam ya. Bir dakika, ben buna ölmem değil mi ya? Hiç hoş olmaz. Aha. Şunu bir ye, şunu bir ye. Yani <laughs> hemen bir külliyat, bir kitap, iki de pot. Neyse, bu adamın hiçbir speli yok. Şimdi bu adam bana yaklaşırsa, böyle bir ayak oyunu falan yapmaya çalışırsa cezalandıracağız. Direkt keseriz hatta. Dümdüz girelim elemana. Şu arabayı kaçırmayalım. Onu kaçırdık büyük ihtimalle, evet. Hatta ben buna dive işlemleri bile uygulayabilirim ya. Dur bakayım. Bir tane Q çekersem diğer Q ile ben bu adamı mal ederim. Şunu çekeyim. Tamam. Yani kuleden hasar yedim biraz baitlensin diye de bu kadar da pusu oynanmaz be. Vallahi oynanmaz yani. O geberir diye umuyorum. Evet, sekiz canı gördüm ben. Ignite'ı verdim hız için de pek hız alamadım gibi. Lan öl. Ha. Bu Rammus bir sarhoş ya büyük ihtimalle. Yani bir şey var bu adamda. Veigar'ın da o şansına bir gıcık oldum. Ignite'ı atmadım hani ölür diye. İyi ki atmamışım. Yoksa orada ölürdük. Üstüne adamı da kesemezdik Rammus'u. Şu an gayet worth durumdayız. Hemen burayı ittireceğim. Base atacağım. Bir bundan bir bundan. Şımarığa bak, bana Q atıyor bu adam. Öyle bir şımarma yok bu arada. Hatta ben hemen bu adamı bir diving işlemlerini hazırlayayım şöyle hemen. Bak E'sini de harcadı. Tamam, bu adam öldü ya. Yat kanka. Bu sefer öleceksin değil mi? Kanka. Hayır, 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 ölemem, ölemem. Tamam, ölmedik, ölmedik. Ve proto beltimiz bitti. Tamam, ben bu arkadaşı birazcık yoracağım şimdi. Bak şu an hani illa geçebiliyorsunuz diye de W atmanıza gerek yok. Tabii. Sen bir yatı ver kanka. Bir fast combo'ya bakalım oradan. Tamam, bu ufaklıkta adam olduğu gibi duruyor. Daha olmadı mı? Şu Q'yu çekeyim yeterli. Tamam. Bu da öldü. Abi <laughs> Abi Rammus'un oynayışı ne böyle, ne kadar garip oyuncular var şu oyunda ya. İlginç eleman ya. Abi bu videoya bir beş yüz üstü like gelsin bu Rammus özel lütfen ya. Bak bak hareketlere hareketlere. Bir Q daha çekeyim mi? Çektim. Tamam, bu adam ölü mü?
Yalnız adamı böyle bir delmedik mi ya? Bir delik deşik ettik gibi duruyor. B atmayacağım şu an. Hem ayakkabı hem sopa istiyorum. Q'ları durmadan buradan çekeceğiz. Bak bu taktiğimi biliyorsunuz. Diğer wave gelene kadar buradan çekeceğiz. Tamam, buradaki farmları da çeke çeke canı fullleyeceğiz zaten. E'yi kullanabilirsiniz bu arada. Can gidecek diye şey yapmayın. Her türlü dolduracağız zaten altta ördekler olduğu için. Hop. Tak doldurduk yere. Buradan bir plating işlemleri daha yapalım. Hızımızı da aldık. Güzel. W'm yok ama ben şu an ölmem hiçbirine. Rammus gelmese çok güzel tek yiyecekti de Veigar. Dua etsin o Rammus'a. Bu Rammus ne yapıyor? Birkaç işlem yapıyor bir takım. Bak bu noktada geçebilirsiniz abi de dur. Şunu ben çekeyim. Güzel. Tamam. Ölmeyeceğim ki ben sana kanka. Ha. E. E. Önünde base atarım ben senin hatta. Fuck. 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 Hop. Tamam güzel. Vallahi bir, bir stres oldum orada. Orada ben bir strese girdim. Bir elim ayağım bir dolandı ama güzel, tamam. Abi adam niye küfür etti bize ya? Bize adam küfür etti abi. Sakinliğimizi koruyup X T ünlem yazdığınız zaman adamın bütün mentali böyle şey, bütün o cıvatalar falan gevşiyor diyecekken kule barikatları düştü ama ya. Ha. Öyle diyorsunuz. Ben Veigar öleceğim. Veigar öleceğim çünkü adam hem para edecek hem de bu adam kassa bile bir şey olmaz. Bot lane'e gitmesini istemedim. Şu an iki tane sopayı alabiliyoruz ama şu lan sat al. Abi bak bu noktada satıp alacaksınız. Bu bayağı önemliydi bak bu karar. Hani bir yirmi A P'dir bir şey, kaç can yetmiş can mı ne, o önemli değil abi. Şu an bu aldığımız bu ayakkabı bize oyunu kazandıracak. Bence yeterince öldük bu arada. üç ölüm fazla benim için. Şöyle bir yirmi dört ne bileyim otuza beş falan bitirebilirsek çok sevineceğim. Şimdi hem ayakkabımız var, hızımız da yerinde, sopaları da çektik. Rabadon bitene kadar belki bir tur daha ölebiliriz. Çok belki, o da bire ve beş falan girersek diye. Sonrasında ölmek yok abi. Direkt otuz sıfır. Bu arada farm diff birazcık fazla. iki kat farm diff atmışız adama. üç level'da diff. Bu adamın bunu toparlaması imkansız bu saatten sonra. Ne anlatıyor bu? Dur ben şuradan bir tek işlemi yapayım. Ha. Rammus'u mu? Oo, burada parti var. Burada bayağı iyi bir parti varmış. Dur bakayım. Helal benim rengarıma. Nautilus ne deniyor? Önün... Aa, hayır, keşke base atmasa. Tamam, iyi ki önüne base atmışım.
Seni ben kesmeden bırakmam kanka. Aa! Tamam abi, her türlü word. Rabadon bitti abi bak. Şu an adam olduk. Bir de Zhonya'yı bitirdik mi tamam. Tamam bak dediğim gibi hani belki bir kill için ölürüz dedim. Kill için öldük. Şu an Rabadon işlemlerimiz de bitti. Dümdüz. Bak W'ye girdik. Yem evet. Neyse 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 neyse. Yani tabi W'su şöyleyken tabi buradan buraya kadar W'ye giderseniz en sonunda yiyorsunuz. O benim bir tık maymunlamama denk geldi maalesef ki. Skill'lerini yemeyelim. Stun'ını yiyebiliriz. O W yemememiz daha önemliydi. La gel. Onu ben yemiyorum kanka ya. Öyle bir dünya yok yani. Vladimir'e ulti atmak ne Veigar'la? Nereden çıktı yani? Bu arada Alamettin orayı bir tık yoruyor. Bir tık yorgun düşmüş orası. Sağdan soldan bir kill bulsak aslında şu Zhonya'yı bitirsem bayağı rahatlayacağım da. Bilerek bu arada kesmiyorum farmları. Q atıyorum can fulllemek için. Oha çok az hasar yedin lan beklediğimden. Abicim ne bu? Ya şu... Aa! Abi cidden bu kadar öldüğümüz yeter. Şu kronometreyi de alıyorum artık. Bundan sonra cidden ölürsem dört yüz R P çekilişi falan yapacağım. Bu arada setimiz A F K kalmış. Acaba başlığa bir dört ve beş yazdık mı? Bence net yazdık bu arada ya. Tamam bu sefer o yok. Zhonya'sı falan yok değil mi? Tamam o yattı arkadaş. O, o hatayı yapmadık. Bak demin yaptık, tecrübelendik. Kendimizi geliştirdik o noktada. Vallahi bir otuz kilo falan zorlayacaktım da sanırım şey yapacağım. Birazcık oyunu bitirmeye oynayacağım. Tamam, Exul'unu at. Hızımı aldım mı? Bak. Ay fena maymunladık bence burayı. Tamam, süper üçlümüz bitti. Sırada abi ne var? Hiçlik değneği var. Hiçlikten sonra eğer oyun bitmezse kozmik hızlandırıcı çıkabilirim. Gerçekten çok fazla ölmeye başladım. Bu arada bu hiç iyi değil abi. Hiç hiç iyi değil. Bu arada Veigar'la aramızdaki fark hala üç level. Farmı da görüyorsunuz zaten. Rengar'ımız ona bir tek işlemi mi yapacak? Ha. Hmm, anladım o işi ben. Abi bizim bu Nautilus M F'i çok fazla oynatıyor bak. Nautilus'suzken M F'i yakalarsak tamam oyunu kazanırız. O Nautilus ama bak geldi yine. Neden o bir tane skill'i vardı onu, onu kullanmayı akıl etmedi.
Yat kanka, o dokuz yüz lirayı ver bakayım babana. Şu Q'yu çekip bir tane Zhonya basacağım mı? Gerek var mı? Şunun W'sunun bitmesini bekledim. Yat kanka, yat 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 yat. O dilenme, ben sevmem. Bak hızımı aldım. Şunu çektim. Tamam, bunun manası da bitti. Ne yapacak? Önünde base falan atıyorum şöyle. Ha, e ne yapacaksın? Ha. Yine önünde base attım. Tak. Yat bakalım aşağıya doğru. Shutdown'ların hepsini aldık bu arada. Şimdi bir tane Void çekeceğiz. on altı level'da olduk. Çift buff'ı da aldık. Şimdi bir tane de Void çekelim. O zaman gücümüzü göreceğiz abi. Bu Rammus'a, Nautilus'a falan da tek atacağız. Hop, bunu aldık. Hemen şimdi Kozmik Hızlandırıcının can kısmını alacağım. Birazcık cana ihtiyacımız var çünkü. Zaten candan A P kazanıyoruz biliyorsunuz. Her kırk can bizim için bir A P demek. Şu an böyle gücümüzün doruk noktasındayız. Karşıya baktık abi. Morelloluk bir durum yok. Hemen Kozmik Hızlandırıcı. Bak Kozmik Hızlandırıcı almayın demiyorum ama erkenden öyle ikinci alanlar var ya, onları böyle dislike atıp çıkın videosundan. Hani mümkünse dislike bile atmayın, hani videoyu izlemeyin ama yanlışlıkla falan tıkladınız benim videom diye. Kalkanı var diye tek yemedi ya. Havalı olmadı çok. Pek sarmadı o olay. Bir yetmiş saniye ultisi. Aa, M F yok, tamam, şu an beni kimse durduramaz. Nautilus tutsa bile bana hasar atacak bir eleman yok şu an. Bizim set ne yapıyor? Çek. O ne oğlum, o nasıl W set? Bir şöyle bir hasar testi olaraktan. Bak Exul varken, Exul'a rağmen şu E'si bitse bir Veigar'ın. Keşke bir bitse ya. Şuna Ignite verip şundan Q çekeceğim. O umarım ölür. Heh, güzel ölmüş. E Q'ya ölüyor adam direkt. Geldiği gibi böyle. dörtte dört atıyoruz o sırada. Buradan bir penta akar mı? Canım kardeşim, bir pentayı salabildim mi? Vermem. E ben sen vermeyeceğim. Ben alacağım zaten o pentayı. Yat lan! Pentamızı da attık. Gayet güzel bir şekilde. Kozmiğimiz bitmiş mi? Bir iki yüz liracık kalmış. Şu tower'ı hemen alalım. Tamam, şimdi full artı full olmak adına bir B atacağız. Tamam, potumuz yok ama hayvani bir kozmik hızlandırıcı aldık. Bizim rengarı ne yapıyor orada, bir satıyor herhalde oyunu. Tamam, şu an aşırı güçlüyüz ya. dört yüz on dört ile koşuyoruz zaten. Ha. Bir hızımı alabilir miyim senden? Güzel. Şuraya bir tane ultiyi bıraktım. Sen yattın değil mi aşağıya doğru? Dilenmeyin arkadaşlar, rica ediyorum. Ye şunu, ye.
Allah Allah. Ne dilendiler be. Aa. Yat. Oha altı yüz yiyor. Rammus bile altı yüz yiyorsa bu Q'dan M F ölü. Hatta ben şöyle bir girişi yapayım. Yat kanka. Öyle bir dünya yok be. Vallahi yok bak. Olsa var derim. Olsa var derim ama yok. Şimdi Rammus beni birazcık yormaya gelebilir. O yüzden hemen şöyle zaten redden otuz otuz yeniliyoruz. Birazcık da Q'dan yenileyelim. Bekliyorum Rammus'un şu skill'inin bitmesini de. Hmm. Oha! Kalkanlı Yasuo'ya öyle bir hasar. Tamam o sen orada ölüsün herhalde. Yat. Dilenmeyin beyler. Önünde base atıp hemen Q'yu çekebilirsiniz abi. otuz kill geliyor mu bak? otuz kill geliyor. otuz kill sardı bu el. Nerede M F? Abicim o yavaşlatma ne öyle ya? Bir otuz kill yapalım şunu. Gel oğlum ha. Ya. Yat. Yatmadı hayır. otuz kill. otuz kill yapmam lazım. otuz kill. Hayır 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 hayır. Lan otuz kill. otuz kill. <laughs> Neyse hemen hasarlara bakalım. Evet tam altmış iki K vurmuşuz. Ya takımın hasarını görüyorsunuz. dört K, dört K, altı K, hani böyle ona on beşe falan katlamışız. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu videoya şöyle beş yüzün üstüne like gelirse çok sevinirim. Video fikirlerinizi falan yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay. Ali Arda Yıldırım'a, Behrenk Duacı'ya, Bora Alataş'a, Ceronimo'ya, Shelby T R'ye, Arda Sar'a, Yavuz Altre sıfır altıya ve Arda Özcan'a katıldıkları için çok teşekkür ederim.